Bu sunumda, Budist öğretilere göre kimseden asla kabul etmemeniz gereken 8 hediye sınıfını tanıyacaksınız. Bir hediye genellikle bir sevgi veya cömertlik işareti olarak yorumlansa da, yolculuğunuzu, karmanızı ve hatta iç huzurunuzu derinden etkileyebilecek olumsuz enerjiler taşıyanlar vardır. Bir hediyeyi kabul ettiğinizde neyi kabul ettiğinizi gerçekten anlıyor musunuz? Belki de bir hediyenin memnuniyet yaratmak yerine bir dizi beklenmedik sıkıntıya neden olduğu anlar yaşadınız. Bu sadece bir tesadüf olmayabilir. Budist gelenekleri, ruhsal dengemizi bozabilecek ve hayatımızda istemediğimiz enerjilere bizi bulaştırabilecek hediyeler konusunda bizi uyarır. Belirli hediyeleri kabul etmenin sonuçları hakkında hiç düşündünüz mü? Bu öğretilerin sizi olumsuz etkilerden nasıl koruyabileceğini anlamak için bu sunumun sonuna kadar benimle kalın. Belirli hediyeleri reddetmenin, pozitif enerjinizi korumanın ve ruhunuzu korumanın sırrı olabileceğini biliyor muydunuz? Birlikte bu hediyeleri nasıl tanıyacağımızı ve barışınızı ve uyumunuzu sağlayacak seçimleri nasıl yapacağımızı araştıracağız. Bu materyali beğendiyseniz ve kadim bilgeliğin varoluşunuzu nasıl geliştirebileceğini öğrenmeye devam etmek istiyorsanız, kanala abone olmayı ve hiçbir yeni içeriği kaçırmamak için uyarıları etkinleştirmeyi düşünün. Kendini keşfetme yolculuğunuz burada başlıyor. Budist felsefesinde tüm nesnelerin kendi enerjilerine, hem sahibini hem de alıcısını etkileyebilecek bir titreşime sahip olduğu varsayılır. Bu bakış açısı, günlük hayatımıza entegre ettiğimiz hediyelerin gerçek doğası üzerine düşünmemizi teşvik eder. Birisi bize bir hediye verdiğinde, sadece bir eşya değil, aynı zamanda taşıdığı enerjiyi de alırız, ister faydalı ister zararlı olsun. Bu nedenle Budizm'de, kişisel alanımıza neyi kabul ettiğimize karşı dikkatli olmak hayati önem taşır. Başkasından bir şey kabul etmek, o nesnenin beraberinde getirdiği etkilere kapıyı açmak anlamına gelir. Ve bu etkiler, ruhsal uyumumuzu genellikle hayal bile edemeyeceğimiz şekillerde etkileyebilir. Neyi kabul ettiğimiz üzerine düşünmediğimizde, kendi titreşimimizle uyumsuz enerjilere maruz kalma riskini alırız. Örneğin, olumsuz niyetlerle sunulan veya şüpheli koşullarda elde edilen bir hediye aldığınızı hayal edin. Bu nesne, geçmişinin enerjilerini ve niyetlerini taşır ve onu kabul ettiğinizde, bu titreşimler hayatınızı etkilemeye başlayabilir, duygusal, ruhsal ve hatta fiziksel dengesizliklere neden olabilir. Budizm'de tüm eylemlerimizde farkındalık ve bilinç geliştirmemiz öğretilir ve bu, hediyelerle nasıl etkileşimde bulunduğumuzu da içerir. Parlayan her şeyin altın olmadığını ve bazen bir hediyenin gerçek bedelinin tahmin ettiğimizden daha yüksek olabileceğini anlamak çok önemlidir.
Bilinçsizce bir hediye kabul etmek zararsız bir eylem gibi görünebilir, ancak gerçekte iç huzurumuzu bozabilecek enerjilere geçitler açabilir. Bu nedenle Budist öğretiler, hayatımıza neyi kabul ettiğimiz konusunda seçici ve dikkatli olmamızı öğütler. Bu, nankör veya şüpheci olmak anlamına gelmez, aksine enerjetik ve ruhsal dengemizi korumak anlamına gelir. Bir hediyeyi kabul ettiğinizde, sadece nesnenin kendisinden daha fazlasını kabul ettiğinizi unutmayın. Hayatınızı derin ve kalıcı şekillerde etkileyebilecek bir enerjetik bağlantıyı kabul ediyorsunuz. Bu nedenle, herhangi bir şeyi kabul etmeden önce kendinize sormanız çok önemlidir. Bu hediye gerçekten hayatımda geliştirmek istediğim enerjiyle rezonansa giriyor mu? Öyleyse kabul ettiğiniz hediyelere ve beraberinde getirebilecekleri şeylere daha fazla dikkat etmeye başlayın. Bazen, hayır, teşekkür ederim demek, enerjinizi korumak ve ruhsal dengenizi sürdürmek için en doğru karar olabilir. Titreşiminizle uyumlu olmayan bir şeyi reddederek, kendi barışınıza ve uyumunuza olan bağlılığınızı beyan edersiniz. Ve şimdi, yorumlarda iyi enerjileri çekmek için güçlü bir olumlama paylaşın. Örneğin, tüm tezahürlerinde pozitif enerjiler ve iyilik için bir mıknatısım. Birlikte bir pozitiflik zinciri oluşturalım ve maneviyatımızı koruyalım. Şimdi nesnelerin enerjilerinin önemini ve hayatınızı nasıl etkileyebileceğini anladığınıza göre, Budist öğretilere göre asla kabul etmemeniz gereken hediyelerin hangileri olduğunu keşfetme zamanı. Bu hediyeler, genellikle iyi niyetlerle sunulsa da, ruhsal ve duygusal dengeyi bozan enerjiler taşıyabilir. Her birini dikkatlice inceleyelim, böylece enerjinizi koruyabilir ve iç huzurunuzu sürdürebilirsiniz. Asla kabul etmemeniz gereken ilk nesne, bilinmeyen kişilerden veya çalkantılı bir yaşam sürmüş kişilerden miras kalanlardır. Budizm'de miras kalan nesnelerin duyguları, zorlukları ve hatta çözülmemiş karmaları da dahil olmak üzere eski sahiplerinin enerjisini taşıdığına inanılır. Örneğin, büyük zorluklar yaşamış birine ait bir mücevher aldığınızı hayal edin. Bu acı çekme enerjisi size aktarılabilir, bir melankoli ortamı veya hatta talihsizlik yaratabilir. Böyle bir şeyi kabul etmeden önce, nesnenin kökeni üzerine düşünmek ve bu enerjiyi gerçekten hayatınıza sokmak isteyip istemediğinizi sorgulamak çok önemlidir. Miras kalan bir nesneyi, özellikle hayatı çatışmalar veya trajedilerle dolu birinden kabul ettiğinizde, o hikayenin bir parçasını kabul ediyorsunuz ve bu hikaye tamamen olumlu olmayabilir. Bu nesnelerin taşıdığı olumsuz titreşimler çevrenizde yankılanmaya devam edebilir, bir durgunluk alanı yaratabilir veya hatta hayatınıza istenmeyen olaylar çekebilir. Budizm'de artık bize hizmet etmeyen şeylerden vazgeçmemiz öğretilir ve bu, başka birinin geçmişinin yükünü taşıyan nesneleri de içerir.
Bu nedenle, miras kalan bir nesneyi kabul etmeden önce, bir mola verin ve onunla bağlantılı olabilecek enerjilerle ve hikayelerle başa çıkmaya hazır olup olmadığınızı kendinize sorun. Çoğu zaman, bu nesneleri minnetle serbest bırakmak, ancak hayatınızda tutmamak, geçmişi onurlandırmanın bir yolu olabilirken, titreşimlerine hapsolmamak anlamına gelir. Onları tutmaya karar verirseniz, herhangi bir olumsuz enerjiyi temizlemek ve size zararlı titreşimlerle bağlantı kurmadığınızdan emin olmak için tütsüleme veya meditasyon gibi arınma ritüelleri yapmak önemlidir. Asla kabul etmemeniz gereken ikinci nesne, karmaşık bir ilişkiniz olan kişilerden verilen hediyelerdir. Budizm'de bir hediyenin ardındaki niyetin, nesnenin kendisi kadar önemli olduğuna inanılır. Hediye, gergin bir ilişkiniz olan biri tarafından sunulduğunda, bu ilişkinin enerjisi hediyeye sızabilir ve onu kabul ederek, istenmeyen duygulara ve titreşimlere kapı açıyor olabilirsiniz. Örneğin, hediye manipülasyon, suçluluk veya zorunluluk niyetleriyle verildiyse, bu olumsuz enerjiler size bağlanabilir, canlılığınızı tüketen ve iç huzurunuzu etkileyen bir enerji bağı yaratabilir. Zor bir ilişkiniz olan birinden hediye kabul etmek, gerginlikleri yatıştırma girişimi gibi görünebilir, ancak aslında olumsuz enerjilerin bir döngüsünü sürdürebilir. Bu tür bir hediye, siz ve diğer kişi arasında istenmeyen bir bağlantı yaratarak, çatışma veya gerginlik enerjisini canlı tutabilir. Budizm'de niyetlerdeki açıklık ve samimiyet değerlidir ve çelişkili duygular taşıyan bir hediyeyi kabul etmek, ruhsal ve duygusal uyumunuzu tehlikeye atabilir. Bu hediyenin uyandırdığı duygular ve hayatınız üzerindeki olası etkisi hakkında kendinize karşı dürüst olmanız çok önemlidir. Bu nedenle karmaşık bir ilişkiniz olan birinden bir hediye aldığınızda, kendinize sorun, bu jestin ardındaki motivasyon nedir? Hediyenin bir kontrol, manipülasyon girişimi olduğunu veya istemediğiniz bir duygusal yük getirdiğini hissediyorsanız, nazikçe reddedin. Enerjinizin ve refahınızın anlık bir rahatsızlıktan kaçınmaktan daha önemli olduğunu unutmayın. Olumsuz enerjiler taşıyan bir hediyeye hayır demek, öz bakım ve kendi iç huzurunuza saygı eylemidir. Asla kabul etmemeniz gereken üçüncü nesne, çekişmeli miraslar veya aile anlaşmazlıkları yoluyla elde edilen mallar gibi çatışma ortamlarında edinilenlerdir. Budizm'de bir nesnenin edinildiği durumların enerjisinin ona bağlı kaldığına dair güçlü bir inanç vardır. Tartışma veya çatışma konusu olmuş bir hediyeyi kabul ettiğinizde, o öğeyi çevreleyen anlaşmazlık, öfke ve ıstırap enerjilerini hayatınıza taşıyor olabilirsiniz. Bu duygular evinize ve hayatınıza sızabilir, dağıtılması zor olabilecek bir gerginlik ve istikrarsızlık ortamı yaratabilir. Anlaşmazlıklara karışmış bir nesneyi kabul ederek, taşıdığı olumsuz enerjiyi de sürdürüyor olabilirsiniz. Bu nesneler genellikle kin ve acılıkla doludur, çatışma çözülmüş olsa bile kolayca nötralize edilemeyen duygulardır.
Bırakılan titreşimler yankılanmaya devam edebilir, nesnenin yerleştirildiği ortamı ve etrafındaki insanları etkileyebilir. Budizm'de hayatın her alanında uyumu sürdürmek önemlidir ve anlaşmazlığı simgeleyen bir hediyeyi kabul etmek bu uyumu tehlikeye atabilir. Bu nedenle anlaşmazlıklara karışmış bir hediyeyi kabul etmeden önce, bu nesneyi hayatınıza getirmenin ruhsal ve enerjetik sonuçlarını düşünün. Bu enerjilerin ağırlığını kişisel alanınızda gerçekten taşımak isteyip istemediğinizi kendinize sorun. Şüpheleriniz varsa, hediyeyi reddetmek veya mümkünse, hayatınıza entegre etmeden önce herhangi bir olumsuz enerjiyi nötralize etmeye çalışmak için bir arınma ritüeli yapmak daha iyi olabilir. Evinizin ve hayatınızın enerjisini dengede tutmak ruhsal refah için çok önemlidir ve bu, çatışma ve acı hikayeleri taşıyan nesnelerden vazgeçmek anlamına gelebilir. Asla kabul etmemeniz gereken dördüncü nesne, hayatınızdaki acı verici anıları veya zorlu dönemleri çağrıştıranlardır. Budizm'de bağımlılıktan kurtulma pratiği, ruh huzuruna ulaşmak için çok önemlidir. Zor zamanların anılarını geri getiren nesneler, duygusal değeri olsa da, bu anılarla başa çıkmaya duygusal olarak hazır değilseniz, acı çekme ve üzüntü döngülerini sürdürebilir. Bu hediyeler, mutluluğunuza katkıda bulunmak yerine, sizi acı verici bir geçmişe bağlı tutan, büyümenizi engelleyen ve hayatınıza yeni pozitif enerjilerin girişini engelleyen çapalar gibi davranabilir. Size sürekli zor bir dönemi hatırlatan bir nesneyi yakınınızda tuttuğunuzda, bir bakıma o döneme ait olumsuz duyguları yeniden yaşıyorsunuz demektir. Bu nesneler, işlenmesi ve serbest bırakılması gereken acı, kayıp veya pişmanlık duygularını ortaya çıkaran duygusal tetikleyiciler olarak işlev görebilir. Budizm'de, şimdiki zamanda yaşamamız ve geçmişe, özellikle de bu geçmiş ruhsal ilerlememizi engelliyorsa, bağlanmamamız öğretilir. Bu nesneleri tutmak, ilerlemenize ve huzur bulmanıza izin vermeyen bir duygusal döngüde sıkışmış hissetmenize neden olabilir. Bu nedenle, biri size acı veya zorluk dolu bir zamanı hatırlatan bir hediye sunarsa, bu nesnenin hayatınız üzerindeki olası duygusal etkisini dikkatlice düşünün. Duygusal nedenlerle onu tutmak cazip gelebilir, ancak mevcut refahınıza gerçekten katkıda bulunup bulunmadığını düşünmek önemlidir. Çoğu zaman, bu nesneleri serbest bırakmak, ister bağışlayarak ister saygılı bir şekilde atarak olsun, iyileşme ve ruhsal büyümeye doğru gerekli bir adım olabilir. Bunu yaparak, yeni enerjilere ve daha sağlıklı deneyimlere yer açarsınız, kendinizi şimdiki zamanda tam olarak yaşamanıza izin verirsiniz. Asla kabul etmemeniz gereken 5. nesne, aşina olmadığınız veya kendinizi özdeşleştirmediğiniz ruhsal veya dini uygulamalarla ilgili hediyelerdir.
Budizm'de bir ruhsal nesnenin ardındaki niyet ve anlayış esastır. Diğer ruhsal geleneklerden muskalar, tılsımlar veya ritüel eserleri, gerçek amaçlarını anlamadan kabul etmek, istemeden başa çıkmaya hazır olmadığınız enerjileri veya etkileri getirebilir. Bu nesneler önemli bir sembolik ve enerjetik güce sahip olabilir ve bunları uygun bilgi olmadan kullanmak hayatınızda dengesizliklere neden olabilir, kendi ruhsal pratiğinize müdahale edebilir veya istenmeyen titreşimler çekebilir. Başka bir geleneğe ait bir ruhsal nesneyi anlamını bilmeden kabul ettiğinizde, kendi inançlarınız ve uygulamalarınızla rezonansa girmeyen bir enerji veya niyetle bağlantı kuruyor olabilirsiniz. Örneğin, bir kültürde kutsal olan bir tılsım, ruhsal yolculuğunuzla uyumlu olmayan belirli enerjiler taşıyabilir. Ayrıca doğru şekilde nasıl kullanılacağına dair uygun bilgi olmadan, bu nesne koruma veya faydadan çok kafa karışıklığı getirebilir. Budizm'de ruhsal pratiğimizde dikkatli ve bilinçli olmamız öğretilir ve bu, diğer inanç sistemlerinin geleneklerine ve enerjilerine saygı duymayı, onları dikkatsizce dahil etmeden içerir. Bu nedenle tam olarak anlamadığınız ruhsal veya dini bir amacı olan bir hediyeyi kabul etmeden önce, hayatınız üzerindeki olası etkisini düşünün. Bu uygulamayla bağlantılı hissetmiyorsanız veya nesnenin anlamı sizin için bilinmiyorsa, hediyeyi reddetmek daha güvenli olabilir. Ruhsal ve enerjetik alanınızı korumak öz bakımın önemli bir parçasıdır ve bu, hayatınıza dahil ettiğiniz nesneler konusunda seçici olmayı içerir. Bilinçli seçimler yaparak, ruhsal pratiğinizin, anlamadığınız dış enerjilerin müdahalesi olmadan kendi inançlarınız ve ihtiyaçlarınızla uyumlu kalmasını sağlarsınız. Asla kabul etmemeniz gereken 6. nesne, zımni koşullar veya beklentilerle gelen hediyelerdir. Budizm'de, niyetin saflığı herhangi bir bağış veya değişim eyleminde çok önemlidir. Bir hediye karşılığında bir şey beklentisiyle bir iyilik, sadakat veya hatta belirli bir davranış sunulduğunda, gerçek bir iyilik eylemi olmaktan çıkar ve bir manipülasyon aracına dönüşür. Bu tür hediyeler bir yükümlülük duygusu yaratabilir ve hatta sizi, sizin için doğal veya rahat olmayan şekillerde karşılık vermeye baskı altında hissettiğiniz toksik veya dengesiz bir ilişkiye hapsedebilir. Koşullarla gelen bir hediyeyi kabul etmek, özgürlüğünüzü ve ruh huzurunuzu tehlikeye atabilir. Bu hediyeler genellikle bir borçluluk duygusu veya beyan edilmemiş bir sözleşmeyle gelir. Burada hediyeyi veren kişiye her zaman bir şeyler borçlu olduğunuzu hissedebilirsiniz. Bu, kırılması zor olabilecek bir beklenti ve hayal kırıklığı döngüsüne yol açabilir. Budizm'de tam bilinçle hareket etmeye ve huzurumuzu ve ruhsal bağımsızlığımızı tehlikeye atan durumlara girmekten kaçınmaya teşvik ediliriz. Gizli beklentiler taşıyan bir hediye, aslında özerkliğinizi ve zihinsel berraklığınızı riske atan bir kontrol biçimi olabilir.
Bu nedenle, bir hediyenin bir tür koşul veya beklentiyle geldiğini fark ettiğinizde, kabul etmeden önce dikkatlice düşünün. Bu beklentilerin ağırlığını taşımaya istekli olup olmadığınızı ve bunun gerçekten değerlerinizle ve ruhsal özgürlük ihtiyacınızla uyumlu olup olmadığını kendinize sorun. Herhangi bir şüpheniz varsa, hediyeyi nazikçe reddetmek, iç huzurunuzu korumak ve manipülatif bir dinamiğe karışmaktan kaçınmak için en iyi seçim olabilir. Bütünlüğünüzü ve bağımsızlığınızı korumak esastır ve bu, hayatınıza izin verdiğiniz hediyeler konusunda seçici olmayı içerir. Asla kabul etmemeniz gereken 7. nesne, sunan kişiyle ilişkinizin doğasıyla uyuşmayan aşırı pahalı veya gösterişli hediyelerdir. Budizm'de sadelik ve maddi varlıklardan kopuş, ruh huzuruna ulaşmak için temel değerlerdir. Birisi size yüksek değerli bir hediye sunduğunda, bu ilişkide bir dengesizlik yaratabilir, kendinizi borçlu veya hatta rahatsız hissetmenize neden olabilir, özellikle de karşılığını aynı şekilde veremeyecek durumdaysanız. Bu hediyeler duygusal bir yük veya hatta gizli bir niyet taşıyabilir, bu da ilişkinin uyumunu ve doğallığını tehlikeye atabilir. Pahalı bir hediye almak, hediyeyi verenin karşılığında bir şey beklediği ebedi minnettarlık, gelecekteki iyilikler veya bir tür kontrol dengesiz bir güç dinamiği yaratabilir. Bu, vicdanınıza ağırlık yapabilecek ve hareket özgürlüğünüze müdahale edebilecek yükümlülük veya suçluluk duygularına neden olabilir. Budizm'de eşitliğe, karşılıklı saygıya ve bağımlılıktan kurtulmaya dayalı ilişkiler sürdürmek önemlidir ve bu ilkelerden sapan bir hediyeyi kabul etmek iç ve dış çatışmalara neden olabilir. Ayrıca bu pahalı hediyelerin sevgi, sadakat veya hatta boyun eğmenizi satın alma girişimi olarak görülebileceği riski vardır. Bu nedenle aşırı lüks veya kişiyle olan ilişkinizle bağlam dışı görünen bir hediye aldığınızda olası sonuçları düşünün. Hediye sizi rahatsız veya borçlu hissettiriyorsa, bu sadece memnun etme niyetinden daha fazlasını taşıdığının bir işareti olabilir. Onu kabul edip baskı altında hissetmek yerine, hediyeyi samimi bir şekilde reddetmeyi düşünün, bu kadar büyük bir şeyin gereksiz olduğunu açıklayın. İlişkilerinizde sadeliği ve özgünlüğü korumak, maddi hediyelerin müdahalesine izin vermeden duygusal ve ruhsal dengenizi sürdürmek için çok önemlidir. Asla kabul etmemeniz gereken 8. nesne, zararsız gibi görünen ancak bir anlaşmazlık veya çatışma anında sunulan hediyelerdir. Budizm'de sunum anındaki duygusal durum çok önemlidir, çünkü bir şeyin sunulduğu enerjinin nesneye aktarıldığına inanılır. Bir hediye bir tartışmadan sonra veya bir gerginlik döneminde verildiğinde, kin, öfke veya hayal kırıklığının olumsuz enerjisiyle dolu olabilir. Niyet barışma olsa bile, nesnenin kendisi çatışma anıyla ilişkili olumsuzluğun taşıyıcısı haline gelebilir, bu titreşimleri kişisel ve duygusal alanınıza getirebilir. Hediye verme jesti bir barışma girişimi olsa bile, çatışma enerjisinin hala mevcut olabileceğinin farkında olmak önemlidir.
Bu hediyeler, ne kadar basit olursa olsun, anlaşmazlığın sürekli hatırlatıcıları olarak hizmet edebilir veya sunuldukları anın duygusal yükünü taşıyabilir. Budizm'de odak noktası enerjilerin arındırılması ve uyumun sürdürülmesidir ve hala çatışma enerjileriyle titreşen bir hediyeyi kabul etmek bu sürece müdahale edebilir. Barışma niyeti geçerlidir, ancak duygusal ve ruhsal refahınız pahasına olmamalıdır. Bu nedenle, bir hediyenin gerginlik anında veya bir çatışmadan hemen sonra sunulduğu bir durumda kendinizi bulursanız, bu nesnenin durumu çözmeye gerçekten yardımcı olup olmayacağını veya sadece olumsuz titreşimleri sürdürüp sürdürmeyeceğini düşünün. Hem sizin için hem de diğer kişi için, duygusal bir yük taşıyabilecek maddi nesnelerin aracılığı olmadan çatışmayı doğrudan ve samimi bir şekilde çözmek daha sağlıklı olabilir. Bunu yaparak, daha otantik bir çözümü teşvik eder ve olumsuz enerjilerin hayatınızda kalmasını önlersiniz. Şimdi asla kabul etmemeniz gereken hediye türlerini keşfettiğinize göre, bu nesneleri hayatınıza sokmanın sonuçları üzerine düşünme zamanı. Evinize getirdiğiniz her eşya bir enerji, barışınızı ve refahınızı doğrudan etkileyebilecek bir titreşim taşır. Bir hediye için ruhsal uyumunuzu gerçekten riske atmak istiyor musunuz? Budizm'de kutsal alanımıza neyin girmesine izin verdiğimiz konusunda seçici olmamız öğretilir. Çünkü enerjilerimizin yenilendiği ve denge bulduğumuz ortam burasıdır. Bu hediye gerçekten gerekli mi yoksa gizli sorunların bir kaynağı olabilir mi? Bağımlılıktan kurtulmayı uygulamak ve bir şey enerjinizle rezonansa girmediğinde hayır deme cesaretine sahip olmak çok önemlidir. Olumsuz titreşimler taşıyan veya şüpheli niyetleri olan kişilerden gelen hediyeleri kabul etmek zorunda hissetmeyin. Alanınızın, her nesnenin huzurunuza katkıda bulunduğu bir sükunet sığınağı olması gerektiğini unutmayın. Titreşiminizle uyumlu olmayan bir şeyi kabul ederek, çevrenizi kirletme ve rahatsız edici enerjilerin hayatınıza girmesine izin verme riskini alırsınız. Basitçe reddedip barışınızı koruyabilecekken neden bu riski alasınız? Evinizde olumlu bir amacı olmayan nesneleri tutmak, istenmeyen etkilere kapıları açık bırakmak gibidir. Eviniz, her eşyanın geliştirmek istediğiniz barış ve uyumu yansıttığı bir sığınak olmalıdır. Şimdi enerjiniz için bir engel olarak algıladığınız bir şeyi kabul ettiniz mi? Harekete geçme zamanı. Hayatınızdaki dengeyi yeniden sağlamak için bu nesneleri arındırın veya gerekirse onlardan kurtulun. Alanınızda neyi tutacağınıza dair verdiğiniz her karar, sükunet ve kaos arasında bir seçimdir. Enerjetik olarak temiz bir ortamın gücünü hafife almayın. Son olarak, gücün sizin elinizde olduğunu asla unutmayın. Hayatınızda ve evinizde bir yeri neyin hak ettiğine yalnızca siz karar verebilirsiniz. Bir şey doğru gelmediğinde, reddetme kararı bir öz bakım ve ruhsal koruma eylemidir. Enerjinizi bozulmamış ve kutsal alanınızı koruma hakkınız ve göreviniz vardır.
Bu nedenle, barışınızı korumak istiyorsanız, bugün evinize neyin girdiğine dair bilinçli seçimler yapmaya başlayın. Şimdi enerjinizi korumanın önemini anladığınıza göre, bir sonraki adımı atmak çok önemlidir. Barışınızı her şeyin üzerinde tutmak. Bu sadece olumsuz hediyelerden veya nesnelerden kaçınmakla ilgili değil, aynı zamanda iç huzurunuzu sürekli besleyen ve güçlendiren seçimler yapmakla ilgilidir. Barışınızın ne kadar değerli olduğunu hiç düşündünüz mü? Çoğu zaman sosyal geleneklere veya memnun etme arzusuna kapılırız, ancak gerçek şu ki, refahınızdan daha önemli hiçbir şey yoktur. Bugünden itibaren, verdiğiniz her kararı zihninizi ve kalbinizi dengede tutmak için bir fırsat olarak görmeye başlayın. Bir şey enerjinizle uyumlu olmadığında hayır demekte sorun yoktur. Bu bencillik değil, bilgeliktir. Barışınızı korumak bir öz sevgi ve öz bakım eylemidir. Bunun günlük hayatınızda yaratabileceği farkı hayal edin. Etrafınızdaki her şeyin huzurunuzu desteklemek için seçildiğini bilerek uyanmak. Barışınızı önceliklendiren kararlar alarak, sadece yaşam kalitenizi artırmakla kalmaz, aynı zamanda etrafınızdakiler için bir sükunet kaynağı olursunuz. Ve en iyisi de, sizin için en iyi olanla uyumlu olduğunuz için olumlu olan şeylerden daha fazlasını çekmeye başlayacaksınız. Her seçimin önemli olduğunu unutmayın. Küçük kararlar bile nasıl hissettiğiniz ve hayatınızın nasıl geliştiği üzerinde büyük bir etkiye sahip olabilir. Öyleyse kendinize sorun, bugün iç huzurumu beslemek için ne yapabilirim? Belki sizi rahatsız eden bir şeye hayır demek gibi basit bir eylem, ya da belki dış etkilerden uzakta kendinize bakmak için zaman ayırmak. Ne olursa olsun, kendiniz için yapın. Barışınız, dolu ve mutlu bir yaşamın temelidir ve onu yalnızca siz koruyabilirsiniz. Ve son olarak, yolculuğunuzu başkalarıyla paylaşın. Yorumlarda bize barışınızı nasıl koruduğunuzu ve bunun hayatınıza getirdiği olumlu değişiklikleri anlatın. Deneyiminiz başkasına da aynı şeyi yapması için ilham verebilir ve birlikte bir öz bakım ve refah hareketi yaratabiliriz. Sonuçta, barış içinde olduğumuzda, her türlü zorlukla daha fazla güç ve netlikle yüzleşebiliriz. Öyleyse neden bugün başlamayasınız? Şimdi enerjinizi nasıl koruyacağınızı ve hayatınızda barışı nasıl sürdüreceğinizi öğrendiğinize göre, bu uygulamaların refahınız ve ruhsal büyümeniz için gerekli olduğunu unutmayın. Hayatınıza ve evinize neyin gireceğini seçmek güçlü bir öz sevgi eylemidir.
Bilinçli seçimler yaparak ve çevrenizi geliştirmek istediğiniz enerjiyle uyumlu hale getirerek, iç huzurunuzun ana koruyucusu olursunuz. Bu kararların günlük hayatınız ve ruhsal yolculuğunuz üzerindeki etkisini asla hafife almayın. Bu video size değer kattıysa, kanala abone olmayı ve beğeninizi bırakmayı unutmayın. Bu, sizin gibi daha fazla denge ve sükunetle yaşamak isteyen daha fazla insana bu mesajı yaymaya yardımcı olur. Ayrıca refahınıza ve evriminize kesinlikle katkıda bulunmaya devam edecek olan sonraki içeriklerin hiçbirini kaçırmamak için bildirimleri etkinleştirin. İzlediğiniz ve bu kendini tanıma ve öz bakım yolculuğunun bir parçası olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.